Selamünaleyküm arkadaşlar. Yağmur yet 300 7 beygirlik dizel çapa motorumuzun bugün şanzıman yağını ve motor yağını değiştireceğiz. Yeni almıştık motorumuzu. Yaklaşık 3 gün kadar kullandık. Ondan sonra kullanmadık. Fındık bahçelerimizi çapa yapmıştık. Şimdi tekrar kullanacağız. Ama ilk yağımızı mutlaka birkaç gün kullandıktan sonra değiştirmemiz gerekiyor. İçerisindeki motorun çapaklanmalarını vesaireleri atması için, motorumuzun daha uzun ömürlü, sağlıklı olması için. Şimdi size Yağmur marka çapanın yağının nasıl değiştirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi önce şanzıman yağıyla başlayalım. Tut sen telefonu. Şimdi şöyle kaldırdık. Şurada plastik koruma aparatımız var. Bunu göstereyim şöyle. Şurada normalde şöyle duran aparatı 4 tane alyanla söktük arkadaşlar. Şurası bizim şanzımanın arka çıkış milleri. Hemen altında 17 anahtarla açılan şuradaki anahtarın şeyimiz var. Somunumuz var. Bunu söküyorum. Şimdi bakın söktüm. Gördüğünüz üzere. Zaten sıfır motor. Yeni doldurmuştuk. Şimdi içerisine tertemiz yağın aktığını göreceksiniz. Ama ne kadar temiz olursa olsun bunu boşaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir kaba alalım bunu da. Evet. Yaklaşık 1 litre koyduk biz şanzımana yağ ilk aldığımızda. Ama tam 1 litreyi almıyor. Daha sonra tahliyesinden kendi atıyor. Fakat sizin 1 litreyi koymanız gerekiyor. Çünkü ne olur ne olmaz. Siz doldurun. Tahliyeden zaten kendisi boşaltacaktır. Evet arkadaşlar, yağımız gördüğünüz gibi aktı. Şimdi burayı güzelce kapatıyoruz. Yağ tapamızı yerine takıyoruz. Anahtarını koymuştuk. Anahtarım burada. Şimdi bunu güzelce sıkıştırdık. Çok da abartmanıza gerek yok. Şöyle hafiften sıkıştırdık. Bıraktık arkadaşlar. Şimdi yağımızı dolduracağız. Şanzıman yağımızı gel oğlum böyle göster. Şuradan dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen üstteki. Uzaktan da göster. Herkes görsün. Biraz daha uzaktan gösterebilirsin oğlum. Şöyle açtık. Buradan zaten içerisinde yağ çubuğu var. Buradan dolduruyoruz şanzıman yağımızı. Motorumuzu düzlüyoruz şöyle. Düz bir şekilde durduruyoruz.
Şöyle düzledik. Ben petrol ofisinden aldım. 90 numara yağ kullanıyoruz şanzıman için. 1 litre bu. Sıfır açıyorum. Yeni açıyorum bunu. Evet. Yağımızı buradan dolduruyoruz arkadaşlar şanzımana. Yağ önemli arkadaşlar. Her zaman koyduğumuz bir şey değil zaten. Mümkün olduğunca bulabildiğiniz en kaliteli yağı kullanın şanzımana. Çünkü şimdi ilk yağı diye değiştirdik biz bunu. Sonrasında belki bir daha hani 5 sene 10 sene değiştirmeyeceğiz. Çünkü biz zaten seneden seneye fındığın ocaklarının etrafını gübre gömmek ve çapalamak için kullanıyoruz. Onun dışında çapamızı çok fazla kullanmıyoruz. Ama sürekli tarlada kullananlar için her yıl yenilemek gerekir. Yağınızı değiştirin. Kaliteli yağ kullanın. Uzun ömürlü motorunuz olsun arkadaşlar. Yavaş yavaş koyuyorum. Dökmeyelim sağa sola. Yağ motorun üzerine döküldüğü zaman orası toz topluyor. Daha temizlenmiyor. Kullanan arkadaşlar zaten bilirler. O yüzden yağın dökülmesinden mümkün olduğunca kaçıyorum ben. Evet arkadaşlar, 1 litre yağı zaten aldı. Yeterlidir. Şu tapamız burada yağı görmek için şu çizginin üzerinde olması gerekiyor. Bakın şurada yukarıda çizgi var. Çizginin de üzerinde olması gerekiyor. Dediğim gibi zaten şanzımana yağı fazla da koysanız herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü şanzımanın tahliyesi var. Yağını kendisi atıyor. Evet, motor yağına geçtim arkadaşlar.
Yeri kirlettik ama yapacak bir şey yok. Motor yağımızın her iki tarafta da şu turuncu kapaklı, diğer tarafta da var. Dolum yerleri var ama çıkış tarafı, boşaltım tarafı sağ tarafında şurası. 17 anahtarla açılıyor yine. Getir oğlum şeyi, kovayı. Şöyle açtığınızda buradan boşalacaktır. Şöyle hafif yan yatıracağım motoru. Daha hızlı boşalması için. O öndeki şeyi alsana oğlum, desteği. Şöyle hafif sağ tarafına doğru yatırıyorum motoru. Uzaktan gösteriyorum. Bakın şanzıman yağı çok fazla şey değildi. Pis değildi. 90 numara yağdı orası. Fakat bu motorun yağı 20-50 ve simsiyah olmuş arkadaşlar. 3 gün çalıştık daha. İşte ilk yağı değiştirin demesinin, fabrikanın böyle istemesinin sebebi bu. Motor yağı ilk yağ çok çabuk çapaklanıyor ve yanıyor. Bunu değiştirin arkadaşlar. Şanzıman yağını 5 senede bir de değiştirseniz olur ama bunu mutlaka her sene değiştirin. Sonuçta bu bizim malımız. Zarar görmesin. Uzun ömürlü kullanalım. Bakın alttaki temiz yağı bile simsiyah katran gibi yaptı. Şurada dolum yerini göster. Bak bu sol taraftaki dolum yerini açıyorum. Hani hava alsın, daha çabuk boşalsın hem. Bu da sol taraftaki dolum yeri. Bir Uğur bırak. Dur bir oğlum. Kovamız doldu. Evet arkadaşlar, kovanın içini göster. Bak, kovanın içini göster. Simsiyah arkadaşlar ya. Boşalttık kovayı bir şeye, bidona, pet şişeye. Pet şişe simsiyah oldu yani. 3 gün çalıştık halbuki, çok fazla çalışmadık ama muhtemelen fabrika haklı olarak yeniyken değiştirmemizi istiyor. Çünkü yağ simsiyah olmuş. Evet, bırakıyorum. Şimdi şu yağ tapamızı şu tarafa geç. Göster. Yağ tapamızı kapatıyorum arkadaşlar. İçinde kalan 50 gram yağın hiçbir sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Siz 1 litre yağ koyuyorsunuz. O kadar bakıyorsunuz. 50 gram yağdan hiçbir sıkıntı gelmez. Rahat olun.
17 anahtarım vardı. Nereye koymuştuk? Buraya koymuştuk. Hemen aldım. 17 anahtarla burayı hafifçe sıkıştırıyorum. Bakın çok yüklenmiyorum. Hafif sıkıştırdım, bıraktım. Yağın ne hale geldiğine bakın. Tozları görebiliyor musunuz? Tortular. İşte bu yüzden değiştirmemiz gerekiyor ilk yağı. Şöyle bıraktım. Tek bir şeyi nereye koydum? Bakın. Şanzımandan çıkan yağ. Şanzımandan çıkan yağ arkadaşlar tertemizdi. Şöyle görün bak o birleşimi, iki yağın birleşiminden dolayı hala bu yağ temiz ama elimde böyle kum zerrecikleri gibi zerrecikleri var. Hissediyorum. Fakat bu bildiğiniz hani kaynak yapanlar bilir. Çapak tozu dediğimiz toz var ya, o çapak tozu var dibinde resmen. Evet arkadaşlar, yağ dolum yeri burası. Oğlum şu yağı verir misin? Koyalım. 20-50 1 litre yağ arkadaşlar. Yine petrol ofisinden aldık. Açık yağ. Ama kendi yağları kaliteli yağdır. Şimdi şuradan hafifçe şöyle yatıralım motoru şöyle. Şöyle motoru soğuk yatırdım arkadaşlar. Buradan dolduruyorum. Bir huni varsa huni ile çok daha kolay ve dökmeden doldurabilirsiniz arkadaşlar. Huni kullanmanızı tavsiye ederim. Şu an ben arayamayacağım. Video çekiyoruz sizin için. Aklıma da gelmedi açıkçası öncesi. Hazırlık yapmamıştım. Yağı değiştirip hızlıca çapa yapmaya gideceğim. Küçük bir hobi bahçesi için. Ama uzun süredir yatıyordu motorumuz. Bir 3 aydır kadar. İçindeki yağın kötü olduğunu düşünerek değiştirmeden çalıştırmak istemedim. O yüzden video çekmeye de ani karar vermiş olduk. Bu sebeple. Şimdi yağı koydum. Şimdi bundaki ölçü şu arkadaşlar. Muhtemelen fazla gelecek bu yağ yine. Motoru dümdüz bir şekilde yatırdığımızda eğer buradan akıyorsa, artık oraya kadar dolmuşsa Yağımız dolu demektir arkadaşlar. Bakın daha düzlemedim bile. Fakat yağ oraya kadar dolu. Gördüğünüz üzere yağı görüyoruz. Şöyle düzlediğimde tam bu kadar arkadaşlar. Seviye bu zaten. Olması gereken tam akar akmaz seviyede olacak. Dolu. Yağı buradan görebileceksiniz yani. Yağı buradan görüyorsanız yeterli yağınız var demektir motorda. Yağ değişimimiz böyle arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bahçede çekebilirsem tek başıma gideceğim ama çekebilirsem size çapa yaparken de çekmeye çalışacağım. Kolay gelsin. İyi günler. Herkese bereketli günler diliyorum.